Ali Gökdeniz, ziyaretçim var.
Merhaba Ali. Lütfen bize izin verir misiniz?
Ama efendim.
Durun. Lütfen. Kapının önünde bekleyin, ben iyiyim.
Peki efendim.
Ali otur lütfen. Orada uzakta durma öyle. Sana anlatacağım şeyleri herkesin duymasını istemiyorum. Lütfen. Teşekkür ederim.
Bana çok kızgın olduğunu biliyorum. Buraya ne günah çıkarmaya ne de senden af dilemeye geldim Ali. Ne olursa olsun beni asla affetmeyeceğini biliyorum. Bugün buraya sana sadece gerçekleri anlatmaya geldim. Gerçi sana daha önce yazdığım mektuplarda her şeyi anlatmıştım ama onları da okumadan yırtıp attığını tahmin ediyorum. Seninle tanıştığımızda Organize Suçlar Şubesi'nde görevli gizli operasyonlardan sorumlu birimin başındaydım. Senin İstanbul'u talan eden bir organize suç çetesi lideri olduğunu ispatlayıp seni içeri atmak en büyük hedefimdi. Bütün operasyonu kendim hazırladım. Kendime sahte bir ilkokul öğretmeni kimliği hazırlayıp bir sabah arabanın önüne atladım. Seni kendime aşık etmek ve bir köstebek gibi çetenin içine sızmak istedim. Seni yakalamayı, çeteni çökertmeyi hayattaki her şeyden çok istedim. Çünkü senden nefret ediyordum Ali. Ama bir polis olarak değil. Sevdiği adamı, nişanlısını kaybetmiş bir kadın olarak nefret ediyordum senden. Sen ve adamların mücevher mağazası soygunundan kaçarken çıkan çatışmada vurulan polis. Samet komiserin kardeşi Levent. Benim nişanlımdı. O gece ben de oradaydım Ali. Levent'in vurulduğunu görmedim ama silah seslerini duydum. Ve yerde can çekişen Levent'in yanına geldiğimde sen kaçıyordun. Levent senin vurduğunu düşündüm. O andan itibaren de seni yakalayıp hapislerde çürüdüğünü görmek için intikam yemin ettim. Sana seni sevdiğimi söylediğim her günün sonunda nişanlımın katiline böyle şeyler söylediğim için eve gidip öfkemden ağlıyordum. Hemen oracıkta silahımı çekip kafana sıkmamak için kendimi zor tutuyordum. Ama seninle daha çok vakit geçirdikçe, seni, arkadaşlarını, aileni tanıdıkça aslında o kadar da kötü biri olmadığını anladım.
Ve hiç farkında olmadan sana bir anda aşık oluverdim. Ve sonunda kalbimdeki intikam aşkıyla sana duyduğum aşk büyük bir savaşa giriştiler. Ve bir gün senin Levent'in katili olmadığını öğrendim. O gün artık sana her şeyimle aşık olduğumdan emin olduğum gündü. Sana çok yalan söylemiş olabilirim Ali. Ama tek bir gerçek var. Seni gerçekten sevdim. Hayatımda hiç kimseyi, hiçbir şeyi sevmediğim kadar çok sevdim hem de. Görevimle aşık olduğum adam arasında sıkışıp kaldım. Ve artık görev arkadaşlarım da senin tarafına geçtiğimi anladılar. O gün tren istasyonunda sana bir tuzak kurdular. Beni de o tuzağın içine bir yem olarak koydular. Ben senin yakalanmaman için her şeyi yaptım Ali. Ama olmadı. Beceremedim. O gün hem sen yakalandın hem de ben. O gün hem sen mahkum oldun hem de ben. Bir yıldır Berlin'de görevliydim. Buralardan uzakta kalmak tek çaremdi. Ali, seni çok özledim. Beni hiç affetmeyeceğini, beni bir daha hiç sevmeyeceğini bilmeme rağmen seni sevmekten de, özlemekten de tek bir gün bile vazgeçmedim.
Ben de seni çok özlüyorum.
Ama özlediğim kadın sen değilsin İdil. Sevdiğim kadın meğer hiç yokmuş. Hiç olmamış. Ben pervane misali ateşin yalancı ışığına kandım. Sonunda da yandım, kül oldum. Bittim. Lütfen bir daha buraya gelme. Hayatımın sonuna kadar bir daha yüzünü görmek istemiyorum. Artık tanışmıyoruz. Artık benim için yaşamıyorsun.
Hiç aklıma gelir miydi bu ayrılık? Kendime soruyorum, cevap yok. Neden ayrıldık? Hiç hesapta yokken.